Hobim LRF kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Biz kıyıdan açıldık Nebi abimle beraber. Eşyalarımızı hazırladık. Yavaş yavaş meraları taraya taraya gideceğiz. Çok uzun zamandır gelmediğim tarafındayım Çanıllı Barajı'nın. Buraları deneyelim dedik bir de. Balık çoğu yerde kısıtlı. Yani sınırlı çıkıyor. Yani bilmiyorum neden. Bu sene biraz böyle verimsiz. Turna zaten çok garip tavırlar sergiliyor. Hiç alanda duymadım öyle adam akıllı büyük. Bakalım nasibimiz ne olacak. İyi seyirler diliyorum. Ben de yavaştan şöyle oltalarımı ayarlayıp düzenimi kurup ava başlayacağım. Dostlar balığımızı aldım. Biraz limitlerde bir balık. Oh, right. Balık güzel. Nebi abiyi bekliyorum. Güzel kandırdım. Ya işte bu Çanıl'ın farkı arkadaşlar. Yani Eğrekkaya'da böyle bir şey zor denk gelir. Vardır da kıyıdan zor. Çok güzel yemiş abi. Gene bu da şey güzel boylardan. Tamam mısın?
Videodayım.
Ha. İki taraftan da video çekiyorum. Hadi bakalım gel. Haydi bakalım. Maşallah maşallah maşallah. Evet şöyle gösterelim balığımızı. Gayet güzel. Ah, neyle aldık? Cannibal. Artık bunun da bir hali kalmadı. Paramparça oldu ama gene de iş yapıyor. Balığımız bu.
Rastgele.
Sağ olasın abi. En büyüğü sana gelsin.
Teşekkürler.
Oynak, oynak var abi, sen devam et. Sen devam et Nebi abi.
Bazen istemsizce ayağımı oynatıyorum ya.
Aha.
Palet çırpıp <laughs> duracağım yerden geriye gidiyorum.
<laughs> Ayak refleksi ha.
Aynen. Yine yapıyorum ama fark etmeden.
Güzel. Dostlar Nebi abi aldı. Çok uzak gösteriyor ya. Nebi abi aldı balığını. Oo, güzel aksiyonlar. Nasıl? Kepçelik mi?
Zarar görmesin. Yok, çok büyük değil.
Güzel boy gibi sanki de. İyi iyi.
İyi, kurtardı.
Güzel. Evet, meraları geziyoruz.
23.
Güzel balıklar var.
23.
Gösterir misin abi? Salıyor musun?
Aha.
Hadi bakalım, rast gelsin. Daha büyükleri gelsin. Alacağım diye. Aldım. Aynen turna. Dostlar turnayı aldım. Ama nasıl alacağımı çıkartacağımı bilmiyorum. Kepçeyi de götürdün değil mi? Çok iyi. 45-50 santim var. Oy oy oy, güzel. Ne güzel yüzüyor ya. Ne yapayım? Güzel balık.
Levrek mi?
Ah! Islandı. <laughs> Bir kuyruk vurdu var ya, ıslandım yemin ediyorum. Bir tane yine tutuyor da Allah'tan vibrasyonu kesemeyecek durumda.
Daha doğrusu benim gelmem lazım da.
<laughs> Dur gelmeye çalışayım, şöyle yönlendireyim. Nasıl? Dur kamışlarına dikkat et. Heh. Önemli olan malzeme.
Büyük değil bu ya.
Hı? Ama ben kazandım. Şu an en büyük balığı ben tuttum. Ne oldu?
Beni tutman <laughs> lazım. Ben sen çıkar diye sana veriyorum.
Ben onu çıkarabilir miyiz ki?
Çıkartırım. Sen beni tut, uzaklaşma.
Ben tuttum seni.
Yani 45-46'sı var ama bu küçük be. Tamam.
Ölç abi işte. Ölç de salacağız işte.
Küçük küçük yani salıyorum ben. Alıkoymak istiyor musun diye.
Hayır hayır. Salacağız. Şimdi videosunu çekeceğim sadece. Heh.
Salayım mı?
Salabilirsin abi. Çok güzel. Emeğine sağlık. Teşekkür ederim desteğin için.
Güzel
Kaç santimdi abi?
46.
46-45. Doğru tahmin etmişim. Dostlar giderken bir şurada bir uğrayalım dedik şöyle. Eski meralarımıza uğrayalım dedik. Aldım. Balığımı aldım arka. Bu ne ya? Of abi baş...
Abo. O ne Muhammed? Takmadın değil mi?
Ay ha yok.
Oltanın ucunu titriyor gördüm de.
Hayır balık bir şeye girdi. Yok yok büyük değil.
Değil mi?
Balık bir şeye girdi çıktı büyük ihtimal. Abi ya aklım gitti.
Turna sandım ha.
Sen ne diyorsun ya? Turna yayın. Kaldı çünkü makina. Ufak bir şey de. Nasıl nereye girdi anlamadım. Evet. Bu ufakları hemen bekletmeden atıyoruz. Büyüklerden birkaç tane alıkoydum.
Aldattı küçücük balık.
He?
Küçücük balık aldattı.
Ya sen ne diyorsun abi ya?
Turna zannettim. Kamışın ucuna baktım.
Kaldı yani balık. Kamış kaldı. Enteresan bir şekilde. Başka sanki şey mi çıkacak desene. Ama sanırım ya büyük levrek ya bir turna. O 40-45'lik. Of çok iyi bir levrek abi. Çok iyi bir levrek aldım arkadaşlar.
Geldim ama dur biraz oyala.
He? Çok iyi bir levrek aldım.
Ters kaldı.
Allah! Kaçmaz inşallah. Kepçe lazım abi.
Dur. O tarafa geleyim.
Allah Allah Allah.
Gördün mü bilmiyorum da. Seni abi kamışlar abi. Geldi geldi.
Kepçeyi çarptım balığa.
<laughs> İyi mi?
Ah güzel.
Bence iyi.
Güzel.
Dur.
Sen çıkarman lazım.
Dur çıkartacağım abi. Hemen hemen hemen. Vay.
Sen kepçeni mi unuttun?
Alışkanlık yok ki abi. Heh, şurada. Pardon abi, seni bekletiyorum ama. Heh. Peki bu nasıl çıkacak şimdi? Hayır. Heh. Çıktı mı? Orada bir şey mi sürtüyor? Dur abi.
Kurtuldu mu? Yok. Düğme geliyor herhalde.
Tamam.
Ha, tamam.
Teşekkür ederim.
Yani böyle bir kepçe yoktu orijinalinde.
Arkadaşlar balığımı aldım. Çok güzel. Abi yakındı seninkine değil mi?
Sayılır.
<laughs> Çok güzel bir levrek aldım arkadaşlar. Bunu alıkoyacağım Necati amcam için. Evet, gider ayak bir balığımız daha oldu. Abi şey güzel. Yani şu balığa turnadan daha çok sevinmeme kızıyorlardır belki ama. Abi yok, seninki kadar değilmiş ya. Senin balık efsane gene hala.
Bir gün olur.
Büyüyünce ben de tutabilir miyim? Rast gelsin arkadaşlar. Devam. Dostlar, biz dönüş yoluna başladık. Nebi abi arkamda. Bana tutundu. Gidiyoruz. Nöbetleşe nöbetleşe gideriz dedik. İlk küreği ben çekiyorum. Gene de iyiydi tabii. Sohbet muhabbet. Nebi abime teşekkür ediyorum bana eşlik ettiği için bugün.
Ben de sana teşekkür ederim.
Çok güzel bir keyifli sohbet oldu. Balık bahane. Hobim LRF şahane.
Aynen.
Arkadaşlar takipte kalın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Sağlıcakla kalın.
Nebi abi var mı söyleyecekleri?
Söyleyecek bir şeyim yok. Herkesin kendisine iyi bakmasını dilerim.
Hı hı. Rast gelsin mi onlara da?
Rast gelsin elbette.
<laughs>
Herkes sağlıcakla kalsın diyorum tekrar.
Eyvallah abim benim, sağ olasın. Görüşmek üzere dostlar.
Hoşça kalın.